Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Hemen e, Fenerbahçe ile başlayalım isterseniz. Berge tamam, sıra Burnley'de diyoruz. Fenerbahçe'de orta saha adaylarında ilk sıraya Berge çıktı. Burnley'de haftalık kırk bin pound kazanan oyuncuya iki katı maaş teklif edildi. Norveçli ile anlaşma tamam. Kulüpler arasında da görüşmeler sürüyor deniliyor. Alt ligde oynamak istemiyor. İngiliz medyası Berge'nin Championship'teki forma giymek istemediğini ve bu nedenle de ayrılmayı kafasına koyduğunu vurguladı. Oyuncu geçen sezon birçok istatistikte ise Manchester City'nin İspanyol yıldızı Rodri'nin ardından ikinci sırada yer alıyordu. Alt ligde oynamak istemiyorum diyor. Mourinho da orada Fenerbahçe'ye neden gitmeyeyim diyor ama bakalım gerçekleşecek mi bu transfer, detaylarına bakacağız. Jose Mourinho Lille karşısına çıkaracağı on biri büyük ölçüde belirledi. Haberimizde de yer vermiştik sizlere. Tadic on numaraya geçecek. Kanatlarda Maximin'le Osayi olacak. Szymański de bu maçta sekiz oynayacak değerli izleyenler. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme ilk maçında yarın Fransız ekip Lille konuk olacak biliyorsunuz. Fred'in yokluğunda orta sahada birçok kurgu deniyor Portekizli çalıştırıcı ve yaptığı çalışmalar sonrasında da kadrosunu büyük ölçüde belirlemiş durumda. Önce e, bu bölgede Ferdi'yi deneyen Jose yirmi dört yaşındaki oyuncudan istediği verimi alamayınca da başka bir plana geçti ve bu bölgeye Szymański'ye çekmeye karar verdi. Polonyalı oyuncunun yerine ise on numarada duran Tadic görev yapacak. E, detayları da bu şekilde yarınki mücadelede ilk on bire dair. Yolculuk bugün saatler on dördü gösterdiğinde e, ilk maç için üçüncü ön eleme turu ilk maçı için Fransa'ya hareket ediyor Sarı Lacivertler saatler on dörtte. Sabah saatlerinde Can Bartu tesislerinde toplanacak olan Sarı Lacivertler son taktik çalışmasını yaptıktan sonra da on dörtte Fransa'ya uçacakmış. Detaylar bu şekilde. Fred'in sakatlanmasının ardından orta saha transferinde gaza bastı Fenerbahçe. Berge tamam demiştik, hemen detaylarına bakalım. Talimatları çerçevesinde Jose Mourinho'nun da yine listesindeki ilk sırada yer alan isimlerden bir tanesiydi. E, Berge'yle anlaşma sağlanmış durumda. Burnley'de haftalık kırk bin pound kazanıyor ve takımında en çok kazanan ikinci oyuncusu olan Norveçli'yi aldığının iki katı maaş teklif edildi. Berge de Fenerbahçe'nin bu teklifine evet dedi. Detaylar bu şekilde.
Cengiz Ünder'e Katar'dan transfer teklifi geldi. Fenerbahçe'ye geçtiğimiz sezon on beş milyon euro bonservis bedeliyle Marsilya'dan transfer olan Cengiz Ünder, yaşadığı sakatlıklar ve form durumundaki iniş çıkışlar sebebiyle kendisinden istenilen performansı gösteremedi.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu Cengiz Ünder'in biletini kesmişti. Portekizli hocanın yıldız futbolcuyu takımda neden istemediği de ortaya çıktı. Tecrübeli teknik direktör için kanat oyuncularının savunma yardımları oldukça elzem. Cengiz Ünder'in Jose Mourinho'nun talep ettiği savunma yardımını yapamadığı için gözden çıkarıldığı öğrenildi. Jose Mourinho tarafından istenilmeyen Cengiz Ünder, menajeri aracılığıyla kendisine kulüp arıyordu. Fenerbahçe ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan milli futbolcunun güncel piyasa değeri on dört milyon euro. Kulübe yakın kaynaklara göre Katar Ligi ekiplerinden Al Arabi, Cengiz Ünder'e transfer teklifinde bulundu. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu kendisine yöneltilen bu teklifi kabul etmedi. Fenerbahçeli yönetim ise bu gelişmenin ardından Katar ekibinin teklifini yükseltip yeniden kapıyı çalmasını bekliyor. Cengiz Ünder, Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon otuz üç maçta görev alırken dokuz gol katkısında bulundu ve takımı adına iki de asist yaptı. Milli futbolcunun güncel piyasa değeri on dört milyon euro. Fenerbahçe'nin Amrabat teklifi belli oldu. Orta saha transferi için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin gündeminde Sofyan Amrabat yer alıyor. Galatasaray'ın Norwich City'den Gabriel Sara'yı transfer etmesinin ardından Sarı Kanarya'nın Amrabat ve Fiorentina'ya yaptığı teklifle ilgili yeni bir iddia ortaya atıldı. İtalyan kaynaklara göre Fenerbahçe, İtalyan ekibine on milyon euro teklifte bulundu. Bu teklife sıcak bakmayan Fiorentina, Faslı futbolcu için on beş milyon euro istedi. Sarı Kanarya'nın Sofyan Amrabat'a ise dört sezon için dört milyon euro garanti ücret teklif ettiği öne sürüldü. Amrabat geçen sezon kiralık olarak formasını giydiği Manchester United'da otuz maça çıktı. Gol ya da asist katkısı veremedi. Fenerbahçe'de Jose Mourinho yıldız futbolcuların üstünü çizdi. Jose Mourinho'yu takımın başına getirerek büyük bir sükseyle yeni sezona giren Fenerbahçe kadrosuna da önemli takviyeler yapmıştı. Sarı Kanarya'da hareketli günler sürüyor. Gelecek oyuncular kadar gidecek isimler de büyük önem taşıyor. Fred'in Lugano maçında sakatlanması büyük şok yaratırken yerine yeni bir yıldız daha getirilmesi planlanıyor. Yönetim ve teknik heyet dört koldan bu hamleyi yapabilmek adına uğraş veriyor. Marka bir oyuncu getirmeyi planlayan Kanarya'nın listesinde pek çok isim var. Yapılacak takviye ile birlikte eksik nokta tamamlanacak. İddialı kadroya yıldız dokunuşu da yapılmış olacak. Diğer yandan bu mevkide daha önce gözden çıkarılan iki isim vardı. Miha Zajc ve Miguel Crespo için gelen tekliflerin değerlendirilmesi kararı verilmişti ama Fred'in yaşadığı sakatlık sonrasında Sloven oyuncu kadroya yazıldı. Portekizli futbolcu ise her ihtimale karşı yedekte tutuluyor. Kanarya'da gitmesi muhtemel isimlerden biri de Luan Peres'ti. Brezilyalı stoper şu ana kadar ayrılma konusunda adım atmadı ve sözleşmesi devam ediyor. Jose Mourinho'nun da kadrosunda düşünmediği Sambacı'nın bileti kesildi.
Yaşadığı sakatlık sonrasında beklenilen geri dönüşü yapamayan ve formasını da kaptıran deneyimli savunmacı kendisine gelen teklifleri de geri çevirdi. Daha önce ülkesi Brezilya'dan talipleri bulunmasına rağmen imza atmayan Peres'in artık gönderilmesine kesin gözle bakılıyor. Yönetim Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde bu işi bitirmek amacında. Eğer ısrarla karşılaşırsa da kontrat feshi yoluna gidecek. iki bin yirmi iki yazında beş nokta yirmi üç milyon euroya Marsilya'dan transfer edilen Luan Peres'in sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Şu ana kadar yirmi üç karşılaşmada bir gol atıp bir de asist yaptı. otuz yaşındaki oyuncuyu yine Brezilya'dan isteyen takımlar var. Ayrıca ligimizden de Eyüpspor devrede. Ancak yüksek maaşı nedeniyle kulüpler bu riski alma konusunda tereddütte. Pazarlıklar sürüyor. Luan Peres Fenerbahçe ile bir Türkiye Kupası kazandı. Kanarya'da topun ağzındaki isimlerden biri de Joao Pedro. Brezilyalı ülkesinde geçirdiği sezonun ardından geri dönmüştü. Performansı beğenilmeyen forvet için Gremio girişim yapmama kararı almıştı. iki bin yirmi iki yazında Cagliari'den dört milyon altı yüz seksen bin euro bonservisle getirilen Brezilyalı golcü, Fenerbahçe formasıyla çıktığı yirmi sekiz karşılaşmada beş kez fileleri havalandırıp bir de asist yapma başarısı gösterdi. Eğer talibi çıkmazsa Luan Peres gibi sözleşme feshine gidilecek. Jose Mourinho o ismi bırakmıyor. Kanarya, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilmek için Lille ile oynayacağı maça yoğun bir tempoda hazırlanıyor. Sarı Kanarya'da diğer yandan sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Fenerbahçe yeni sezonda her kulvarda başarılı olabilmek adına transferde titiz davranıyor. Takıma katılacak yeni yıldızlar büyük bir merakla takip ediliyor. Diğer yandan Kanarya'da takımdan ayrılacak futbolcular gündemi meşgul ediyor. Fenerbahçe'de geride kalan sezon sergilediği oyunla en çok dikkat çeken isimlerden birisi de Alexander Djiku oldu. Son olarak yıldız isimle ilgili flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kanarya'nın önemli isimlerinden Alexander Djiku'yu Fransa'dan Rennes istiyor. Ancak kulübe yakın kaynaklar Jose Mourinho'nun Djiku'dan vazgeçmeyeceğini ve takımda tutacağını net bir şekilde ifade etti. Jose Mourinho kadroda rotasyona gidiyor. Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Lille ile deplasmanda karşılaşacak olan Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho kritik maçın kadrosunu şekillendiriyor. Lugano maçının ilk on birinde rotasyona gitmeye hazırlanan Mourinho en büyük değişimi orta saha kurgusunda yapacak. Aktarılan bilgilere göre Mourinho yeni transfer Allan Saint-Maximin'i ilk on birde sahaya sürecek. Portekizli teknik adam bir diğer yeni transfer Youssef En-Nesyri'yi ise maç kadrosuna alacak. Öte yandan Mourinho Fred'in yokluğunda orta sahada İsmail Yüksek'e görev verecek.
Ayrıca Dušan Tadić'in Lille maçında merkeze kaydırılacağı belirtildi. Forvet bölgesinde ise yine Edin Dzeko forma giyecek. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında deplasmanda karşı karşıya geleceği Lille maçı yarın akşam oynanacak. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında deplasmanda karşı karşıya geleceği Lille maçı yarın akşam oynanacak.